Evet. Seni görmeye çırsan ıslatırım seni. Haydi bakalım. Eyvah eyvah. Antalya sıcağında yanan bir araba.
Yavrum niye dökmüyorsunuz yangın suyu? Oğlum niye? Ha şükürler olsun Allah'ım. Arabanın içi doldu.
Evet dostlarım, bugün Antalya'da hava gene 40 derecenin üzerinde. O yüzden çok sık görmeye başladığımız bir manzara ile karşı karşıya kaldım. Tabii elimizde yangın söndürücü olmadığı için herhangi bir şey yapamadık ama çevredeki araç sahipleri yangın söndürücüleriyle yetiştiler. Aracı söndürdüler. 17 sıraları şu anda. Karşı dağlara çıkacağım. Yarbaş Çandır köyüne doğru. Oradan Çandır Vadisi'ne ineceğim. Vadi içerisinde soğuk buz gibi bir su var. Gene güzel manzaralar bizi bekliyor. Fazla lafı uzatmadan her zamanki gibi. Hadi bakalım tur başlasın. Evet dostlar, burası Antalya'da çok kişinin bildiği sabah kahvaltı yapılan yerlerden Cennet Vadisi. Çandır Çayı altında yanında bulunuyor.
Biz buradan buraya uğramadan dümdüz Çandır'a doğru devam edeceğiz. Bu bölge biraz tehlikeli. Halk arasında üç harflerin bulunduğu yer olarak biliniyor. Ama bir kere de ben gördüm desem ispatlayamam, ancak böyle kötü bir anım olmuştu. Size Cennet Vadisi'ni buradan göstereyim. En güzel buradan görünüyor. Su içerisinde masa atmış. Yaşamayı bilen arkadaşlardan orada gününü geçiriyor. Kaya, dağlar. Ben buradan yukarıya doğru çıkacağım. Çandır Vadisi'ne doğru gideceğiz. Burası Cennet Vadisi. Benim gideceğim yer Çandır Vadisi. O yüzden tam da vakitli çıkmışım. Dostlarım, çit dibine geldim. Az kaldı. Birazdan asfalt yoldan ayrılacağım. Çandır Vadisi'ne doğru. Toprak yol var. Oradan aşağı doğru ineceğim. Hemen şu sol tarafında kalıyor Çandır Vadisi. Solumdaki vadi daha doğrusu. Burası çit dibi. Daha ileride koyunlar var. Şurada Yarbaş Çandır var. Yolun şu vadinin karşısı da Hisar Çandır. İkisinin arasında kalan bölge Çandır Vadisi olarak biliniyor. Yarbaş Çandır yaklaşık 900 metre rakımında. Çandır Vadisi de herhalde 600 metre falan var rakım olarak. O yol kesmişler. Merhabayın, merhabayın. Şurası dağcılık için çok güzel.
Ben buraları çok seviyorum. Buranın özelliği, bu yaka özellikle akşam olmaya yakın, işte saat 17'den sonra bu bölge gölge oluyor. Ancak dağın karşı tarafı, karşı yamacı vadinin orası güneş batana kadar güneş alıyor. Şu anda muhteşem bir hava var. Yani bayağı da serin. Aşağıya göre çok iyi. Kaç derece? Şu anda göremiyorum önüme bakmaktan. Ama rahat bir 30 derece falan var. Arkadaşlar biz sol taraftan, buradan sonrası Yarbaş Çandır Mahallesi sağ taraf. Ben buradan aşağı ineceğim. Antalya bu tarafta. Evet, burası. Ceviz ağaçları. Cevizler olmuş. Bu bölge çok güzel. Burada her çeşit meyve yetişiyor. Kiraz var, kayısı var, ceviz var. Aşağıda çok güzel ayva bahçesi var. Yani o kadar çok ki. Nar bahçesi var. Zeytin zaten var, incir var, oğlu var. Evet. Ormandan aşağıya doğru inmeye başladım. Buradan vadinin tabanına ulaşacağım. Eğer köprü yıkılmadıysa karşıya geçeceğim. Yıllardır yarım yıkık olarak duruyor. Araç geçişi yok ama bisikletle geçiyorduk. Bakayım motorla geçebileceğim mi? Oradan karşı tarafa doğru çıkacağım.
Adam ne kadar güzel dikmiş, ip gibi ya. Maşallah. Bu sene lahanalar bu bölgeden demek ki. Narlar çiçek açmış. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Elmalar, cevizler. Bu ne? Aman yarabbim. Ne güzel yere durdum. Allah inşallah helal ederler. Bir tane göz hakkımızı alalım. Hadi iki alalım. Tamam. Aa, dalı koptu. İyi. Oo, çok güzel. Size demiştim her türlü meyve vardı ya. Yani mükemmel bir şey ya. ÇANDIR Vadisi burası. Çok çok az kaldı. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Ama ben nereden geçerim onu da bilmiyorum. Şu karşı taraftan geçiş var mı? Bir deneyeyim.
Şuradan geçiş var gibi görünüyor ama. Aa, varmış. Aa, şuradan çekeyim. Tekrar dönüşte size göstereceğim burayı. Yavrum. Hop hop hop. Şöyle bırakalım, motoru sağlam yere koyayım. Aynen burası. Güzel. Buradan da geri geri kayar mı? Bir teste bırakalım. Evet. ÇANDIR Vadisi burası. Size tam buranın rakımını da söyleyeyim. Antalya'ya göre bayağı bir serin. Mesela 550. Aynen burası tahmin ettiğim gibi. Suda yüzen böcekler görünüyor ama siz göremezsiniz. Kamera göstermez o kadar. Mükemmel bir yer. Dur, dur. Dur bakayım. Hayır. Hayır. Hah. Hadi bakalım. Kim avlıyorsun sen? Gel bakalım gel. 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 Çekil. Gel, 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 gel.
Hey, evet. Gel bakalım. Çekil. Ne oldu? Nasıl anlaşacağız seninle? Allah Allah. Dur bakayım. Şuradan bir. Şşt. Çekil. Gel. Gel bakalım. Çekil. Oo, burası sakatmış. Gel gel gel. Dur arkadaş ya, bir huzur ver gözünü seveyim. Niye huzur vermiyorsun sen? Tamam da ben motoru buradan nasıl çevireceğim ki? Şöyle. Gel bakalım. Gel. Dur şimdi motor düşerse seninle uğraşmayayım lan. Lan sen ne diyorsun? Gel bakalım seninle biz bir anlaşalım gel. Gel. Heh. Ne var? Sen oyun mu istiyorsun, havlıyor mu? Ne yapıyorsun sen? He? Sen oyun mu istiyorsun, havlıyor musun? Sen niye bağırıyorsun bana? Şurada 2 dakika bir nefes alalım dedik. He? He? Hadi çekil bakalım şimdi. Islanmışsın. Çekil, çekil. Hadi. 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 Evet arkadaşlar. Burada bir arkadaş daha bulduk. Beni rahat bırakmıyor. Gene geldi, ille kendini bir sevdirecek. İlle kendini bir sevdirecek. Heh. Bitti misin, pireli misin? Dur 2 dakika bir görüntü çekelim arkadaş ya. Seni görmeye mi geldim ben? Hı? Hadi. Hadi. Şşt. Haydi bakalım. Çekil. Ne öyle uğraşırsan ıslatırım seni. He? Benden uğraşırsan ıslatırım seni. <laughs> He? Kaldın mı geride? Ben de seni seviyorum. Ne yapalım? Hop hop. Hadi bakalım, akşam kararmadan benim gitmem lazım. Aa, arkadaş. Şu ellerimizi yıkayalım bari en azından. Çok hijyenik bir yıkama yaptım şu anda. Parmaklarımı suyla buluşturdum. Bak şimdi nasıl arkamdan gelecek. <laughs> Gene geliyor arkadaş. Birazdan bir kovalamaca oynayacağız onunla. Bak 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 gene geliyor. Evet. Motoru devirmeden buradan döndürebilirsem ne mutlu bana.
Ay, soğuk soluğa kaldım. Şimdi buradan çıkalım bakalım. Lan oğlum çekil, düşeceğiz. Allah canını almasın. Çekil, çekil. Ha. Hadi gel gidelim şimdi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi. Haydi aslanım benim. Tamam, havlamak yok, havlamak yok. Normal, normal koşuyoruz. Sen beni kovalıyorsun, ben seni kovalıyorum, tamam mı? Tamam. Basınca kızdın değil mi? Geçince kızıyorsun. Tamam, sen önden git. Heh. Aferin sana. Haydi bakalım. Evet. Ay maşallah. Haydi bakalım. Haydi. Haydi az kaldı. Heh. Ne oldu? Haydi bakalım. Haydi görüşürüz. Geliyor. <laughs> Haydi dost, görüşürüz bakalım. Bundan sonrası teknoloji, yapacak bir şey yok. Dostlarım şu anda Hisar Çandır'a doğru tırmanıyorum. Şu karşı tarafta Hisar Çandır var. Oradan aşağı ineceğim. Burada aşağıda HES var. Hidroelektrik santrali, oraya inen yol. Köpeğin canı sıkılmış. Benimle oynamak istiyor ama benim o kadar vaktim yok ki. Neyse, bir gün sırf seninle oynamak için gelirim.
Dostlarım, Hisar Çandır'a çıktım şu anda. Sağ taraftan Hisar Çandır. Hemen şurada başlıyor zaten. Sol taraf Antalya'ya doğru gidiyor. Antalya 30 kilometre. Artık buradan aşağıya doğru bir Antalya'ya doğru bir gidelim. Güzel manzaralar. Evet dostlarım, bir turun daha sonuna geldim. Yarbaş Çandır'a çıktım. Oradan Çitdibi'ni geçerek Çandır Vadisi'ne indim. Oradan tekrar Hisar Çandır'a çıktım. Güzel bir tur oldu. Hava kararmak üzere. Yavaş yavaş dönme vakti geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.